Merhaba arkadaşlar, bugün salona gidemeyenler ya da hani olur da salon bir gün kapalı olursa falan diye size dışarıda yapabileceğiniz 10 dakikalık tüm vücut hareketi, tüm vücut çalışmasını göstereceğim. Birinci hareketimiz barfix. Arkadaşlar barfix'te sırtımız, bisepslerimiz, omzumuz, yani üst vücudumuzun yarısı çalışıyor.
Ne
Ne diyorlar? Dar tutuş elmas şınavla da göğsümüz, trisepslerimiz ve omzumuz çalışıyor. Yani bu programla üst vücudumuzun tamamını verimli bir şekilde çalıştırabilirsiniz.
Yakalayacağım. Kız. Tamam. Hadi gel koş. Yıkayacağım. Sabahtan beri oynuyor.
Umarım videoyu beğendiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi sporlar.